Selam dostlarım, hepinize merhaba. Bugün bu videomuzda sizlerle beraber Decathlon mağazasından yirmi kilogramlık almış olduğumuz bu dumbbell setini inceleyeceğiz. Bakacağız fiyatına, performansına, kalitesine, ne kadar iyi, ne kadar kötü, ne kadar faydası olur ya da faydası olmaz. Bunlarla ilgili konuşacağız. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Lafımızı daha fazla uzatmadan incelememizi, kutumuzu açmaya geçelim.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Şimdi arkadaşlar kutumuzun üzerinde hangi plakamızdan var, barımızın ağırlığı, uzunluğu, kaç kilo, kaç gram, kaç santim bunlar yazıyor. iki adet barımız var. Bunlar çelikten barlar, demir bar yani. Barımızın uzunluğu otuz beş santim ve her bir barın kendi ağırlığı iki kilogram. dört adet büyük disklerimiz var. Disklerimizin hepsi döküm, dışı kauçuk plastikle kaplı değil. dört tane iki kilogramlık disklerimiz var. sekiz adet de bir kilogramlık disklerimiz mevcut ve dört tane de sıkıştırma aparatı mevcuttur. Şimdi bunları hep beraber açtığımız zaman kutuda ne şekilde bize karşılıyor, kalitesi nasıl, bunları göreceğiz, inceleyeceğiz. Kutumuzu açalım ve kutu bizi ne şekilde karşılıyor hep beraber görelim. Şurada iki adet kutunun klipsleri var. Oldukça da sert yapmışlar. Sesinden de duymuş olacağınız gibi. Bizim karşımıza bu şekilde geliyor. İlk olarak barlarımıza bir bakalım. Oldukça güzel. Yani her bir barın ağırlığı iki kilogram ve uzunluğu arkadaşlar bir uçtan bir diğer uca tam boyu otuz beş santim arkadaşlar. Elimizde tutacağımız kısım hafif tırtıklı yapılmış. Fazla hani elimi etrafında çevirsem bile herhangi bir rahatsızlık verecek şekilde değil veya çizip kesecekmiş gibi bir hissiyatı yok. Tabii ki de ama bunlar zamanla ağırlıklar arttıkça elimizin içinde nasır yapacaktır. Bu zaten bu sporu yapanın harcı yani. Bu olmazsa olmazımız. Bunun dışında bu aparatlarımıza bakalım. Sıkıştırma, disklerimizi sağlam, sabit tutma aparatları. Sistem bu şekilde. Buradan direkt açıyoruz. Burası burayı genişletiyor. Barımıza bu şekilde geçip sıktığımız zaman bayağı sağlam bir şekilde tutuyor. Bu da güzel, pratik ve kolay. İç kısımlarını plastikle yapmışlar. Kırmızı zaten görüyorsunuz. Gerisi de plastik. Ve kalitesi de oldukça güzel. Öyle basit beş kullanımda kırılıp çatlayacak şekilde değil. Şimdi de disklerimize geçelim. Bu arada Çok kötü bir kokusu var. Bunu <laughs> söylemek istiyorum. Kötü bir koku geliyor. Tabii ürün kapalı kalınca belli bir süre boyunca ve plastik karışımı olunca biraz içerisinde kötü koku yapmış. Şimdi disklerimizi hemen bir açalım. Markamız Domyos. Diskin üstünde Domyos yazıyor. Şöyle ışık dengesi güzel oluyorsa eğer görüyorsunuzdur. iki kilogramlık diskimiz. Bunun çap boyutu falan ne kadar yazıyor bilmiyorum ama benim elime göre düşünecek olursanız elim bir karışım yirmi santim geliyor işte. Ona göre aşağı yukarı gözünüzle hesap edersiniz genişliğini. Hani çünkü şuna da önem veriliyor genelde. Bunu ben bara taktığım zaman burası ne kadar büyük olacak? Hani çok ağam şahım bir büyük değil aslında ama çok küçük de sayılmaz. Biraz orta boy. Hani kimileriniz var biliyorum, böyle dumbbell'ı aldığımda sanki çok büyük bir ağırlıkla çalışıyormuşum gibi koskocaman çıkıyor diye düşünüyorsunuz. Kimileri de diyor ki o küçük olsun ama sağlam, sıkı olsun, ağır olsun, büyük büyük gözükmesin, benim hareket kabiliyetim olsun, bu bileğime, koluma dokunmasın istiyor. Kimileri öyle. Bunlar da genelde en büyük olanı orta boyda, küçük olanlarımız da şu şekilde göstereyim hemen. Bunlar da bir kilogramlık disklerimiz. Döküm disk. Bunların boyutu da bir el kadar anca işte el, el içi kadar. Bu şekilde. Şimdi hepsini bir açalım. iki adet iki adet ayrı ikişer disklerimiz burada. iki iki de burada. Toplamda dört kilo. Altına da bir tane küçük yer yapmışlar. Bir tanesi küçük için orada. Bu burada olduğu zaman kutumuz kapanmaz. Bir tanesi altta gizli kalıyor. Tabii bu her zaman kutunun içine koymayacağımız için. Evet. Toplamda sekiz adet bir kiloluk döküm diskimiz mevcut. Bunların kalitesi de hani oldukça güzel yani. Kötü bir şeyimiz yok. Elimize çarpan bir sivri yanı, kesecek bir yanı, rahatsız edici bir doku yüzeyi falan da yok. Gayet güzel. Sağlam da duruyorlar. Öyle kuruyup gevreyip dökülecek tarzda değil, çatlayacak tarzda değil. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi toplam kilomuz yirmi kilo ediyor ancak bunlarla beraber değil, barlarla beraber. Her bir barımız iki kilo. Toplamda on on ayrı şekilde maksimum ağırlığımız on on ayıracak şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bir örnek, örnek değil maksimum ağırlığı bir takalım. Hep beraber görelim nasıl oluyor.
Tabii şimdi iki dumbbell'ı da onar kilo yapacağımız zaman dumbbell'ımız bu şekilde olacak. Diğer dumbbell'ımız da aynı şekilde. Bunlar hani shoulder press yapacağımız zamanlarda ya, ya da birçok örnek hareketleri yapacağımız vakitte en maksimum ağırlığımız onar kiloya çıkartabiliyoruz. Onda da görüntümüz aynı bu şekilde oluyor. Önce iki kilo, ardından da diğer birliklerimizi taktığımız zaman, yani bir de şu var. Ağırlık burada dönebiliyor bir miktar. O da e, diskin içinde ayrıca bir bilyalı kısım yok. Hani diskin dönmesi için yapılmış bir iç içinde öyle bir katman, bilyalı bir kısım yok. Ama bardan bir miktar geniş olduğu için o diskler az bir şey dönebiliyor. Böyle olması da kötü değil açıkçası aslında. Bir yandan daha iyi. Şimdi dostlarım, umarım kameranın açısı iyidir. Her neyse biz dumbbell'larımızı alalım bakalım. Hani elimize aldık, maksimum onar kilo oluyor. on kilo birinde, on kilo birinde, barların ağırlığı da dahil. Bu şekilde çalışacak olursak ne kadar verimli olur bizim için veya ne kadar kötü olur, eksik yanı olur. Dediğim gibi o az bir şey bir, bir sallantı oluyor. Belki de ben tam sıkıştırmadım diskleri, bilemiyorum. Onun için de oluyor olabilir ama onun dışında bakacak olursam hissiyatı gayet güzel. Hani böyle elimde dandik bir oyuncak var gibi değil de gerçekten sağlam, böyle demir tutuyorum, demiri hissediyorum. Bu şekilde güzel bir şeyi var yani. Şimdi fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, fiyatımız üç yüz yirmi T L. Daha bugün aldım. Bugün de on birinci ayın üçünde iki bin yirmi tarihindeyiz. Bugünkü değerlerine göre bakacak olursak üç yüz yirmi liraya aldım. Yani üç yüz yirmi lira için tabii ki de daha fazla seçeneğiniz var, daha fazla ürünler var. Araştırıp bulabilirsiniz, internetten sipariş edebilirsiniz. Ancak ben bizzat kendim gittim Mersin'deki Decathlon'dan ürüne baktım. Direkt elimle seçtim, aldım. Direkt de hiç on gün sonraymış, on beş gün sonraymış, yok kargo gelecek falan diye hiç beklemeden etmeden, acaba gelecek olan sağlam mı olur olmaz mı düşüncesi olmadan direkt elimle gittim, baktım, seçtim, aldım. Ben de daha önceden zaten çok küçük bir dumbbell'ım vardı. Çocukluğumdan kalma, hemen onu alayım.
Ve bizim çocukluk zamanımızdan beri böyle emektarımız olan bu içi büyük ihtimalle bilmiyorum. Yani demir tozu olacağını sanmıyorum zaten de kum vardır. Üçer kiloluk plastik dumbbelllarımız, hani biz bunlarla geçirdik ömrümüzü, böyle sürekli bunlarla aldık, böyle yumruk falan, bunlarla çalıştık ama tabi bunlar da bir yere kadar yetiyordu. Artık bunların <laughs> yerine yeni dumbbelllarımız var. Bu videodan bu kadarlıktı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım merak ettiğiniz şekilde göstermiş, tanıtmışımdır. Birkaç yakından görüntülerini kameraya alırım. Onları size en sonda gösteririm. Ürünü daha yakından görürsünüz. Siz de gözlerinizle incelersiniz. Eksik anlattığım, merak ettiğiniz başka şeyler varsa bana aşağıdan sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından hepinize tek tek cevap veririm. Bunun dışında evdeyken dumbbell aldık. Bu dumbbell'la ne gibi sporlar yapabiliriz, ne gibi hareketler yapabiliriz veya dumbbell'ınız yoksa bile evde ne tarz hareketler yapabiliriz? Verimli bir şekilde kas çalıştırma, güçlendirme, büyütme gibi şeklinde size örnek hareketler olarak bir videoda, birçok videoda hazırlayabilirim. Bölgesel bölgesel de olabilir. Tabi istiyorsanız bu sizin isteğinize bağlı. Eğer ki siz isterseniz ben de o tarzda videoları da yaparım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.